Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi size bazen es geçtiğiniz, bazen önemsemediğiniz şeyleri hatırlatmak ve bilgilendirmek için bu videoyu çekiyorum. Ee, soranlarınız oluyor. Gitarda armoni önemli mi? Bilmemiz gerekli mi diye. Ee, gitarda armoni olmazsa olmaz. Çünkü e, gitar tek sesli bir alet değil, çok sesli bir alet. Yani siz bununla e, birden fazla sesi aynı anda tınlatarak çok sesli müzikler yapabilirsiniz. İşte fingerstyle tarzı ya da başka bir tarz. Ya da ne bileyim işte bir solo çalarken bas sesleri kullanarak ona eşlik edebilirsiniz. Yani bu kullandığınız alet çok yönlü. Sadece bunu solo çalmak için e, kullanmanız yanlış olur. Ya da tam tersi ezberleyerek e, yaptığınız, bastığınız akorların içeriğini bilmeyerek, işte A M demek, A M'nin daha la minör olduğunu bilmeyerek yapılan hatalar e, ilerlemenizi engelliyor. E, o yüzden armoni dersi mutlaka almalısınız. Ders alamıyorsanız bir kitap alın, araştırın, bakın. E, biraz matematiksel bir şey. İşte sesleri, dizileri bilmek, gamları bilmek, bunların dereceleri, işte akorlar hangi derecelerden kurulur. Bu şekilde yani bunları bilirseniz gitarda daha çabuk ilerlersiniz. Zaten geri kalan spor gibi. Parmağınızı ne kadar çok çalıştırırsanız parmak hızlanır. Yani siz kuru kuruya parmak çalış, parmak çalış ama içeriğini bilme, detayını bilme, o zaman bir yerde tıkanıyorsunuz. O yüzden mutlaka armoniyi bilin. Yani kendinizi geliştirin. İyi çalışmalar.